Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar, biliyorsunuz ki kanalımız iki tane ihtar yedi zaten. Son videomda söylemiştim. Ben de arkadaşlar böyle bir kanal açtım. Şu anda görüyorsunuz. Zaten vardı bu kanal. Dedim şu an dedim yani. Siz de aşağıdan bu kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıdan bu kanala abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Bu kanalı 20 abone yapalım arkadaşlar. Çünkü eğer 3 tane ihtar yersek kanalımız kapanıyor arkadaşlar. Açıklamayı ve yorumu okursanız çok iyi olur. Bu videoyu da tam izleyin. Bu videoyu buraya kadar izleyenler aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmasın. Bu kanalda zaten videoları atmaya devam edeceğim. Kapanırsa da bilmiyorum. Öbür kanalda da artık bir haftada bir video atacağım arkadaşlar. Söyleyeyim size. Aşağıdan kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın bu gördüğünüz kanalımız önceden ismi Katkısız Brawler'dı. Şimdi de KB SoLoDaRk oldu yani. Katkısız Brawler SoLoDaRk yani. Aşağıdan kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.